Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar Kasım ayı taramasında genelde herkesin ya yanlış yaptığı ya da boş bıraktığı, yapamadığı o soruyu çözmek istiyorum. Çünkü bu soruda çok düşürücü bir şey var. Herkes de ya ona düşmüş ya da oraya kadar bile gelememişler. Gerçekten görmesi çok zor, çok sert bir soru. O yüzden bu soruyu çözmeye karar verdim. Arkadaşlar bakın, şimdi soru bir okuyalım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Soranlar çok olmuş. Arkadaşlar taramadaki soruların çoğunu 15-20 tanesini kanalda çözeceğim. Zaten bir önceki Ekim ayı taramasında da bunu yapmıştım. Bunda da böyle yapacağım. Şimdi buradan herkese cevap vermiş oldum. Diyelim ve soruyu bir okuyalım. A virgül B elemandır 0 2 pi olmak üzere x kare eksi 10x eksi 9 eşittir 0 <clears throat> denkleminin kökleri tan A ve tan B olduğuna göre A artı B aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar bakın, bu denklemin köklerini vermiş. Denklemin köklerini verdiyse ben kökler toplamına gidebilirim. Doğru muyuz? Kökler toplamı demek tan A artı tan B demektir. Arkadaşlar bu da eksi B bölü A'dan kaç gelir? 10 gelir cepte. Kökler çarpımını da bulabiliriz değil mi arkadaşlar? Kökler çarpımı da tan A çarpı tan B'dir. O da C bölü A'dan bakın kaç gelir? Eksi 9 gelir. Şimdi ben bunları nerede kullanabilirim? A artı B'ye nereden ulaşabilirim? Şuradan ulaşabilirim arkadaşlar. Tanjant A artı B'nin açılımını biliyoruz. Tanjant A artı B'nin açılımı nedir? Tanjant A, bakın bilmeyenler için tekrardan yazıyorum. Artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant ne geldi? B geldi. Bakın şu değerleri biliyoruz. Yerleştirirsek eğer ne geliyor? Tanjant A artı tanjant B 10 geldi. 10 bölü 1 eksi eksi 9 geldi. Buradan arkadaşlar çözümümüz, cevabımız kaça eşit geldi? 1'e eşit geldi. Bakın neye eşit geldi? Tanjant A artı B 1'e eşit geldi. Demek ki tanjant A artı B 1 ise diyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. Tanjantın hangi değeri 1'e eşitti? Tabii ki de 45. 45'te hangisi? Pi bölü 4 yapıp ne yapıyorsunuz? Eleniyorsunuz. Milyonlar sizi eliyor. Milyonlar sizi elemiyor. Milyonlar sizle birlikte eleniyor. Çünkü bu sorunun cevabı pi bölü 4 değil. Neden değil? Herkesin yanlış yaptığı, göremediği şey ne? Bakın şu arkadaşlar. Bu denklemin kökler çarpımına bakın. Kökler çarpımı negatif gelmiş. Kökler çarpımı negatif geldiyse şunlardan birisi kesinlikle negatif gelmek zorundadır. Ya bu negatiftir, bu pozitiftir, ya bu pozitiftir, ya bu negatiftir. Şöyle düşünelim. Tanjant. Tanjantla herhangi bir değer negatifse kesinlikle birinci bölgenin dışına çıkmak zorunda değil mi bu açı? Birinci bölgenin dışına çıktığında o zaman bu açıların toplamları birinci bölgede olan pi bölü 4 gelebilir mi? Asla gelemez. O zaman birisinin negatif olması için, bakın kökler çarpımı negatif geliyor. Birisinin negatif olması için A artı B değerinde 90'dan büyük bir açı olması lazım. Ben tanjantın da periyodunu biliyorum. Tanjantın periyodu pi olduğu için pi bölü 4 ile pi'yi toplarsam arkadaşlar ben Ne olabilir derim. Bunun değeri de 1 geldiği için tanjant değeri. Deriz ki pi bölü 4 ile pi topladım. 5 pi bölü 4 geldi. Şıklarda sadece bunları sağlayan bir tane koyabilirler. Burada da 5 pi bölü 4 koymuşlar. Ne yaptık? Bu şekilde bu soruyu çözdük. Aman diyeyim arkadaşlar. Böyle bir soru gördüğünüzde köklerinin pozitif mi negatif mi olduğuna bakın. Ona göre çözün bu soruyu diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Önümüzdeki günlerde taramanın sorularından atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sorular vardı. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.